Hüsamettin kar canavarlarını dondurdu. Tam şehri kurtardım derken birden korkunç Freddy şehre geliverdi ve kar canavarını kurtarmaya çalıştı. Bunu gören Hüsamettin korkudan kaçtı. Bakalım bu durumu nasıl düzeltecekler?
Fakir.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Aynı yere bakıyoruz kardeşim de öyle mi ne yapıyorsun diye sordum.
Ne yapayım kardeşim ya? Vallahi bunu nasıl taşıyacağız onu düşünüyorum.
Birader bunu herhalde taşıyamayacağız, haberin olsun ha.
Denemeden bilemeyiz kardeşim. Şehrin ortasında böyle duruyor. Bir şey yapmamız lazım. Yoksa buradan nasıl geçeceğiz?
E şehrin etrafında dolanalım kardeşim, buradan geçmeyelim. Bak ne güzel, bu buraya heykel olmuş.
Saçmalama zengin birader ya. Heykel olmuş ne demek? Bunun kalkması lazım.
Kardeşim on yaşın arasında bunu mu kaldıracağız ya?
Ne işimiz kaldı ki kardeşim? Şehrimiz kurtuldu ya, kar canavarları dondu. Hüsamettin oğlum sağ olsun.
Harbiden birader her şey normale döndü değil mi?
Vallahi kardeşim aynen öyle oldu.
E o zaman eğlenelim kardeşim. Bak karda yağmış.
Dur zengin ya, bana kar deme oğlum. Zaten kar yüzünden bu haldeyiz.
E o zaman birader ne yapalım, kaldıralım o zaman bunu dediğin gibi.
Tamam gel hadi bir el at kardeşim şuna.
Tamam birader gel bakayım hadi şöyle tut bakayım şöyle şunu. E, tamam hadi ittirelim.
Kardeşim ittirsene şunu ya. Vallahi bir ben ittiriyorum he.
Tamam birader ittiriyoruz işte ya. Allah Allah ne abarttın ha.
Vay be kardeşim, koskoca buzu deviriyoruz he.
Birader dönme noktasındayız, dön bakayım şöyle hadi bakayım. Hadi lan yetişemedim ben, dur koşayım bir.
Haydi zengin, başaracağız oğlum, yapacağız bunu.
Eyvahlar olsun, Freddy geri gelmiş. Seneler önce onu bu köyden göndermiştik. Şimdi nasıl olur geri gelir? Babama ne diyeceğim ben? Şuna bak, gelmiş bir de sırıtıyor. Hey keltoş.
Ne var büyülü yaratık?
Yaratık sensin, ben büyülüyüm sadece. Benimle adam gibi konuş.
Sen de o zaman arkadaşlarımı serbest bırak. O neyle dondurmuşsun onları?
Şehrimize zarar veren herkes böyle olur kardeşim. Bak bunlar hep bir aile olarak dondular. Sen de öyle olmak istemiyorsan uslu davran.
Freddy'ye kimse emir veremez, kimse!
He yani öyle mi? Şimdi bak kardeşim, ben kurallarımı koyuyorum tamam mı? Şehirde istediğin kadar kalabilirsin. Ama sakın ola bunlara bir şey yapma. Yoksa kardeşim seni de böyle dondururum, haberin olsun. Eski Hüsamettin yok karşında. Fark ettiysen artık kaslarım var. Ayrıca büyüleri taklit edebiliyorum.
İn aşağıda yüzüme söyle bunları.
Şimdi sen de hiç uğraşamayacağım Freddy. Eğer kötü bir şey yaparsan seni bulurum, anlaşıldı mı?
Freddy istediğini yapacak.
Sen ne laf anlamaz adamsın la. Neyse şimdi seninle uğraşmayacağım. Okula gitmem gerekiyor. Bay bay.
Benim canım arkadaşlarımı dondurmuş bu adam. Hüsamettin bunun hesabını vereceksin. Ama önce arkadaşlarımı kurtarmalıyım. O zaman hemen işe koyulmalıyım. Hadi bakalım gidelim.
Ve Freddy kar canavarını kurtarmak için harekete başlar. Ama Hüsamettin olayları umursamaz ve okula gider. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz İngilizce. Herkes derse hazırlanıp geldi, öyle değil mi?
Şey öğretmenim, ben pek hazırlanamadım Ya.
Oo Hüsamettin, derse gelebilmişsin sonunda. Hiç sıkıntı yok Hüsamettin, sen istediğin gibi gelip gidebilirsin. Sonuçta arkadaşlar Hüsamettin şehrimizin kahramanı, öyle değil mi?
Evet hocam.
Aynen öyle. Yaşasın Hüsamettin.
Hüsamettin kardeşim her şeyi hak ediyor ya.
Vallahi keşke ben de Hüsamettin olabilseydim ama çok param var ama yine de olamıyorum.
Zengin zombi, en son sana ne demiştim kardeşim, para her şey değildir, öyle değil mi çocuklar?
Aynen öyle hocam ama beni de herkes gibi bir çocuk sanın ya.
İyi tamam Hüsamettin, sen nasıl istiyorsan. O zaman İngilizce dersine hazır mısın?
Hazırım hocam, sorun bakayım.
Peki Hüsamettin, how are you ne demek?
How are you? Ne var ya hocam?
<laughs> Hüsamettin öyle diyor oğlum ya, hatırlamıyor musun?
Evet Hüsamettin, neymiş? Seni dersten koyacakmışız kardeşim. Koyalım mı şimdi seni dersten?
Hayır yapmayın hocam, babam kızar.
O zaman dersine dikkatli çalış gel.
Tamam.
Merak etmeyin dostlarım, hepinizi eriteceğim ve buradan çıkaracağım. Sonrasında bu şehir hepimizin olacak. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Freddy sizi çok seviyor dostlarım. Ben bu makineyi daha kaç saat tutacağım ya? Ne erimez buzmuş arkadaş. Neyse, dostlarım için her şey değer.
Oh be kardeşim amma yoruldum he. Buna da güzel bir mekan seçmişiz.
İşte eski geldiği yer ya kardeşim burası. Önceden duvar vardı burada. O burada yaşardı.
İyi adamdı be kardeşim. Bizim için neleri de feda etti.
Bak işte orasını bilemem kardeşim, haberin olsun.
Ne demek bilemem kardeşim, adam bizim için dondu ya.
Yo, bizim için değil, kendi özgürlüğü için dondu.
Olsun kardeşim, ben yine de saygı duyuyorum adama. Neyse yeni bir tane böyle heykelimiz oldu. Arada gelir ziyaret ederiz değil mi?
He, ederiz kardeşim ederiz. Bol bol ziyaret ederiz artık. Ama yaptıklarını da unutma.
Onları kim unutabilir ki kardeşim zaten. Yazık adama, çok yazık.
Of ya, aklıma takılıp durdu şu soru. Acaba babama gidip söylesem mi Freddy'nin geldiğini? Acaba Freddy gerçekten onları canlandırabilir mi tekrardan? Yaptığım onca şey boşa gider mi? Halkım beni kahraman olarak biliyor. Böyle kalmasını istiyorum. Ama şimdi Freddy her şeyi değiştirebilir. Of ya, nereden geldi bu adam ya? Yok yok, ben babama söyleyeyim en iyisi. Yoksa yapmayacak bu durum. Ama yine dersten gidersem vallahi sınıfta kalacağım ya.
Hüsamettin, kendi kendine ne konuşuyorsun oğlum?
Yok bir şey hocam ya, öyle kendi kendime mırıldanıyorum bir şeyler.
Ne mırıldanıyorsun, söyle de sınıfça gülelim ya.
Hocam gülünecek bir şey değil.
Nasıl bir şey o zaman Hüsamettin? İngilizce dersinden daha mı önemli?
Şey aslına bakarsanız daha önemli. Ben şu sorunu bir halledip geliyorum.
Hı, Hüsamettin? Çocuklar bu adam yine bir yere gitti ama ben bu sefer bunu sınıfta koyacağım.
<laughs> Çocuk sınıfta kalacak, ben geçeceğim yo yo.
Hayda şunu teneffüste döveyim mi ya? Hüsamettin'e karışıp duyuyor. Olur kardeşim, çok iyi olur. Benim de elim kaşınıyordu.
Babacığım, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Hı? Hüsamettin oğlum hoş geldin ya. Ne oldu oğlum, sıkıntı ne?
Hoş geldin Hüsamettin, hoş geldin. Ne bu acele ne bu telaş ya? Ne oldu anlatsana.
Şey küçük mü büyük mü bilmiyorum ama bir sorunumuz var.
Neymiş oğlum, Allah Allah, lafı eveleyip gevelemesene.
Freddy geldi ve şu anda herhalde korkunç kar canavarlarını eritmeye çalışıyor.
Nasıl? Freddy nasıl geliyor?
Freddy mi? O ölmedi mi ya?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ama yani eritemez diye biliyorum. Fakat eritebilir mi onu da bilmiyorum.
Ne zaman oldu bu olay Hüsamettin?
Şey birkaç saat oldu baba.
Birkaç saat mi? Şimdiye kadar ne yapıyordun Hüsamettin? Niye söylemedin?
Şey bir şey yapamaz diye düşünmüştüm. Ama yaparsa çok kötü olur. Hepsini birden yenemem baba. Onu durdurmamız gerekiyor.
Of Hüsamettin of ya, gel oğlum ya, hadi gidip şu sorunu düzeltelim.
Böyle şeyleri bizimle paylaş oğlum Hüsamettin ya.
Tamam tamam kalbimi kırmayın, özür dileyim.
Ay Freddy hadi hadi erit şu kocamı da gidip şunları haklayalım.
Tamam eritiyorum işte, bekle biraz. Çok az kaldı, bayağı bir az kaldı ya.
Gelin hadi çocuklar gelin, bu taraftan bu taraftan. Hı? Başlamış bile. Zengin oğlum şuna baksana. Ne yapacağız şimdi biz bunu?
Hadi bakayım. Oo, fakir oğlum. Vallahi çok kötü bir durum.
<laughs> Çok geç kalmışız baba.
Fakir! Oğlum biz ne yapacağız şimdi?
Kardeşim hiçbir fikrim yok. Elimizdeki her şey gitti. Freddy'yi nasıl durdururuz hiç bilmiyorum.
Özür dilerim babacığım, özür dilerim.
Hüsamettin oğlum biraz gözüme gözükme benim. Vallahi çok sinirliyim.
Hop hadi bakalım, az kaldı ya, az kaldı.
Ay Freddy şuraya bak, aşağıya gelmişler bile. Çok yazık, pişmanlık içerisindeler. Bu Hüsamettin seni fazla hafife aldı ha.
O daha çocuk nasıl düşünsün ya? Biz işimize bakalım da şehri ele geçirelim. Ama harbi çok üzgünler.
Fakir bir şey bulmalıyız oğlum.
Kardeşim şuna baksana, bize bakarak gülüyorlar. Ne yapabiliriz ki? Hüsamettin oğlum.
Efendim baba.
Freddy'yi dondurabilir misin? Hı, yapabilir misin bunu?
Babacığım o güçten kaldı mı bilmiyorum. Ama bir deneyim istersen.
Oğlum fakir çok gereksiz olur bu. Vallahi Freddy de işlemez bence. Adam yarı robot, yarı da ayı. Ayıların hiç donduğunu gördün mü sen? He, söyle kardeşim, gördün mü?
Görmedim oğlum, görmedim.
Ama babacığım bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin oğlum ya?
Ateş silahıyla korkunç polisi eritebiliriz.
Hı, nasıl Hüsamettin, nasıl?
Ateş silahını ben güçlendiririm baba. İki kat hızlı eritebilir.
Bunu yapabilir misin Hüsamettin?
Denememiz lazım.
Of ya, her şey çok sıkıntılı. Tamam oğlum, hadi git dene.
Seni yüzüstü bırakmayacağım babacığım. Hadi gittim ben.
Bu çocuk çok cesur fakir de.
Ee kardeşim?
Kendisi bayağı saf oğlum ya.
Evet, çocuklar hariç herkes eridiğine göre artık saldırabiliriz.
Hadi saldıralım o zaman.
Hüsamettin çaresizce korkunç polisi eritmeyi denerken Freddy kar canavarlarını eritmeyi başardı ve şehre saldırmaya geçti. Bunu gören zengin ve fakir hemen oradan uzaklaşarak arkasına bakmadan kaçmaya başladı. Bakalım şehirde neler olacak? Hepsi diğer bölümde.